Herkese tekrar merhaba değerli dostlar. Bugün yurt dışı piyasalar Çin tarafından gelen pandemiyle ilgili, yani kapanmalarla ilgili haberlerin şirketleri rahatsız etmesinden kaynaklı dünya piyasalarını birazcık negatif başladı. Şu dakikalarda da Dow Jones'un yaklaşık 34.000 seviyesi sınırlarında dolaştığını görüyoruz. Bizim için bu 34 seviyesi neydi? Dow Jones'un yukarı yönde kırılım yaşayacağı bir noktaydı. Bu hafta itibariyle bakmayın böyle birazcık bugün kötü başlamış gibi gözüküyor ama yarın ya da ondan sonraki gün hızlı bir blok yükseliş başlayacak piyasalarda, yurt dışı piyasalarda. Çünkü 2023'ün kış dönemi için birazcık şirketlerin finansal kaynak yaratmaları gerekiyor. Yani hisseleri yukarı yönde çıkartırken satış yapmaları gerekiyor. Şimdi Vestel Beyaz Eşya'yı çok uzun süredir takip ediyoruz. Neresini? Şu kırmızı çizgiyi geçsin diye bekliyoruz. 10 TL bölgesini aylardır, bakın Nisan ayından beri bu hisse geçmedi. Piyasa ayyuka çıktı, bu hisse senedini götürmediler. Şimdi baktığınız zaman da bu 10 TL'yi geçtikten sonra hızlı bir yükseliş başlamış gözüküyor. Şimdi şu kırmızıyı bir kaldıralım. Hissenin takaslarını göstereceğim biraz sonra. Şimdi hissede alarm kuruluydu. Çok uzun süredir takip ettiğim için patlamayı takip etmem için, yani alış yapmam için. Ama hisse senedinde sıkıntı var. Çünkü hisse senedini yukarı doğru giderken normal şartlarda bir hisse yukarı giderken ana kurumlardan birazcık alış gösterirsin ki hisseyi takip edenler tekniksel olarak da hisseyi nereden alıp nereden satarken bunları göz önünde bulundurarak, yani hissenin böyle teknik analizini çok iyi yaptığını düşünen bir grup oluşturmanız gerekiyor. Şimdi baktığınız zaman Vestel Elektronik'te böyle bir durum söz konusu değil ama trend yükselişini sürdürmesi beklenir. Hisse yukarı yönde giderken de aracı kurumlarda muhtemelen öneriler de birazcık öne çıkacaktır. Vesbe kötü bir hisse senedi değil asla ama hisse senedinin yukarı yönde çıkarken önemli büyük fonların satışı hissede yukarı götürülüp dağıtılmayla alakalı. Şimdi bunu görüyoruz ve restimizi gösteriyoruz. Şimdi hisse senedinde bizim için önemli noktalar var. Her ne kadar takası desteklemese de, takas üzerinden gidemesek de en azından önemli bölgelerin analizlerini yaparken bizim için nokta atış yerlerini piyasa yükselirken tahmin etmesi kolay olacaktır. Çünkü bunu net bir şekilde uyuyormuş gibi göreceksiniz yükselen piyasada. Baktığınız zaman şu kırmızı çizginin değerine bakar mısınız? 2020'nin Ağustos ayından beri hisse bu trend noktasını aşağı yönde kırmamış. Borsada ne olursa olsun. Bu bölge hep destek olarak çalışmış. O zaman bir hisse kısa vadede 10 TL'nin altına gelirse şöyle gördüğünüz 2 senelik bir desteğin kırılma ihtimalinden bahsediyor olabiliriz, değil mi? Bu yüzden hisse senedi ilk etapta bu bölgeye gelme olasılığı şu an düşük. Şu an baktığınız zaman da 12.40 bölgesine yakın bir değerde yeni trend yükselişini başlatacak. Aynı şuradaki yeşil çizgiyi geçtiği zamanki mavi çizgiye yönelim gibi bir hareket gelecek. Nereye kadar? Şurada solda görünen 13.80 bölgesine kadar. 13.80 bölgesinin yukarı yönde aşılması demek hissenin burayı en son ne zaman aşmış? Bu mavi güzel trend yükselişini hisse 8 lirayken, yani 2021'in Aralık ayında, tam 12 ay önce. 12 ay sonra bu noktanın tekrar test edilme ihtimalinden bahsediyoruz. Ve hisse senedine baktığınız zaman da trend yükselişine başladığı zaman yaklaşık gördüğünüz gibi hissede 1,5-2 aylık bir zaman diliminde hareketini gerçekleştirdiğini görüyoruz. Gördünüz mü? Maksimum 2,5-3 ay arasındaki harekette blok yükselişi yapıyor. Aylarca yatıyor ama bu harekete başladığı zaman devamını getiriyor. O zaman bunun üzerinden yola çıkarsak önümüzde birkaç aylık bir zaman dilimi var diye hesap edersek hissenin kısa vadede şöyle formasyon hedefini 16 gösterdim ve burayı kırmızı çektim ama yine de burada bir ikili tepe noktasının oluşma ihtimalini düşünerek söyledim bunu. Gördüğünüz gibi burası daha öncesinde hisse senedi 2021 Aralık ayında test ettiği bir nokta yine aynı şekilde. Bu yüzden hissenin önümüzdeki aralığın sonuna kadar bu bölgeyi test etme olasılığını değerlendiriyor olacağız ama trendin sonlanmasını umduğumuz nokta ana trendin en tepe noktası olan yaklaşık 21 bölgesi. Yani neredeyse şu anki seviyesinden %90'lık bir getiriden bahsediyoruz. Yani hisse senedi bu zaman diliminde bunu gerçekleştirir mi? Gerçekleştirir demem söz konusu değil. Yani direkt böyle bir şey söylemek mümkün değil aslında ama bu seviye şu an oldukça uzak bir seviye bize. Ama şöyle söyleyebiliriz ki hissenin takasını önemsemezsek ve şu an önümüzdeki birkaç aylık zaman diliminde borsalarda, dünya piyasalarında ciddi bir yükselişten bahsediyorsak eğer, ki benim şahsi düşüncem bu, bu hisselerde de bu tip hareketleri görmemiz mümkün. Yani tahta sahipleri olabildiğince bu fırsatı değerlendirmeliler ki piyasada yeterince nakit yaratabilsinler. Hisse yukarı çıkarken satılır, hisse düşerken mal toplanır. Yani bu yüzden hisse düşerken adamlar da zarar ediyor diye düşünmeyin. Adamlar zaten çoktan malı vermiş oluyorlar. Örneğin hisse senedimiz güzel bir hisse senedi. Gördüğünüz gibi 1,5 milyara yakın bir kar açıkladı Vesbe. Önümüzdeki dönemde de takip edeceğim önder senetlerden olacak. Ama şu an hisse senedindeki takaslardaki bozulma hissedeki yükselişi desteklemiyor. Ama ben trend yükselişlerine inandığım için hissedeki yükselişin devamını bekliyor olacağım. Hissenin aylıklarına bakarsanız emeklilik fonu hissede yüklü miktarda satış yapmış. 13,5 milyona yakın bir satış var aylıkta ve son 3 aylıkta ise gördüğünüz gibi Deniz'in 26 milyonluk bir satışı var. Ana taşıyıcının emeklilik fonu toplamda 4 milyon satmış. Yani bu ne demek hisse senedinde emeklilik fonu gördüğünüz gibi son ay içerisinde sattıkları aldıklarıyla beraber hala ekside. Hisse senedinde son 3 ayda görünen gördüğünüz gibi en çok işlem yapan 5 kurumdan 15 kuruma kadar hepsi negatif seyirde. Yani hisseyi yukarı çıkması için Net bir alış yapılmamış en iyi işlem yapan kurumlar arasında. Yabancının da hisse senedine rağbet gösterdiğini söylemek çok da mümkün değil. Ve haftalıktaki bu son yükselişte emeklilik fonunun son bir ay içerisinde satmış olduğu 13 milyonun sadece 5.6 milyonu bu hafta içerisinde satmış ki bunda sonraki günün takası dahil değil. Citibank 2 milyon lot karşılamış gözüküyor. Hissede 23 milyonluk Citibank payı bulunmakta. Hissenin haftalığına baktığımızda ise ilk 5 kurumun 1,5 milyon lot ekside olduğunu görüyoruz. Bunu görmeye devam edeceğiz ve muhtemelen de hisse yükselişini sürdürecek. Şurada az önce izah ettiğim noktalar çok değerli noktalar. Bahsettiğim yükseliş dalgaları benzer ve gerçekleştirme ihtimali oldukça yüksek. Bu yüzden kısa vadede hisse senedinde beklediğim formasyon hedeflerine hissenin trend algısını devam ettirerek yükselme olasılığı oldukça verimli bir gelir oluşturma ihtimali söz konusu. Bu yüzden hissenin aynı şekilde inanarak aynı yöntemle ne kadar takaslarında güzel bir alış göremememizin aksine hissenin bu bölgelerindeki düşüşler oldukça rahatsız edici bir zarar oluşturmasına sebebiyet verebilir. Bu yüzden hisse eğer 12 noktasını yukarı yönde geçiyorsa ve yukarıdan mavi noktayı test eder aşağı dönerse bu yeşil aşağı yönde geçmemeli. Geçerse ne yapılması gerekiyorsa onu yapmanız lazım. Azaltmak ya da satıştan tamamen satmak. Bu sizin devamındaki düşünce şeyiniz olacak. Stratejinize bağlı. Şimdi burasının çok kuvvetli olduğunu görüyorsunuz. Üçlü bir tepe noktası neredeyse burası. Güçlü bir direnç noktası şu mavi nokta. Bu nokta aşıldığı zaman 16 TL'de durmayabilir ise. Yani benim tahminimin gerçekleşme ihtimali oldukça yüksek görünüyor 21 TL bölgesine doğru. Yani %90'lık bir getiriden bahsediyoruz 2-3 ay gibi bir zaman diliminde. Bu yüzden hisse senedinde bu tip yükselişlerin arkasından hep dik bir düşüş de geldiği için o zaman bu noktalara çok değer vermemiz gerekiyor ve formasyon hedeflerine ulaştıkça bu noktaların üzerindeki hissenin takaslarında alış var mı satış var mı çok önemsemeyeceksiniz o saatten sonra. Hisse bu kanallardan dönüş yaptığında pir dönüş yapıyor gördüğünüz gibi. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Vestel, Vesbe, Arçelik bunlar çok güzel şirketler. Ama şu an gördüğünüz gibi piyasamızda sadece yabancı çıkışı var. Bu yüzden dikkatli olmak ve piyasanın bu sert yükselişine karşı birazcık daha temkinli davranmaya davet ediyorum sizi. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Gönlünüzden geçen gibi olsun.